Geldin mi kuzum sen? Bitti mi mama? He, mama bitti mi? Dedesi acıcık mama koymuşsun ha.
Bak
<laughs> Ha yaptı bak. Dur sana vereyim azıcık daha mama vereyim gel. Gel. Heh, dur dur. Dur şöyle bakayım. Fıstığım geldin mi sen tatlım?
Oğlum aç aç aç.
Gel gel gitme gel. Gel gitme gel. Gel ha ha. Ay ye. Ha. Vallahi kabıyla koydum içine.
Getir oraya dışarıda ver.
Dur bakayım şöyle ha ye. <laughs> Fıstığım sen neredeydin gelmedin ya sabahtan beri? Sen niye gelmedin ya?
Oğlum balık balık.
Uy tatlı tatlısı.
Balık balık balık.
Üstü başı gene nasıl kir. Şşt, ver alayım azıcık yeter. Fazla yeme ha dur. Ha.
Ne oldu, nazlanıyor mu?
Yo Nazlı'yım ben işkence yapıyorum ana.
Ver ya ver.
Sana mama yok. Ah yok yok vermiyorum. Al. <laughs> Ay. Çapkın nerelere gittin geldin sen gene he? Şşt şşt. Kucuk kucuk kucuk. Oh, fıstıkım benim. Tatlım benim. Tatlım. Tatlım gelmiş.
Biliyor biliyor Sevildiğini biliyor.
Ha? Evet.
Biliyor.
Sen sevmiyor musun dedesi?
Sevdim sevdim.
Gel acık sen de sev şunu birazcık. Gel okşala. Anam yavru kedi geliyor gel. Gel gel sana oraya koydum orada yiyorsunuz ya. Dur onları da çekeyim bir. Onları da aşağıya koydum yiyorlar. Sen ne arıyorsun burada kuzuum? Sen ne arıyorsun burada? Onlar da orada yiyorlar. Bak mama koydum oraya. Gece de koymuştum sütlü ekmek. Tatlım. Tatlı. Hadi git yemeğini ye, mamanı ye. Hadi git. Bu da buraya çöktü bunun başına. <coughs> Ötekiler de yiyor. Alayım ben şu kutunun hepsini. Biraz. Hepiciğini yeme. Hepiciğini yeme. Çok bu fazla. Dur biraz şuraya koyayım da. Gel. Gel yanıma gel şuraya gel. Şşt. Kaç oradan. Gel. Aha aha, aha bunu ye gel. Aha aha. Aha çık. Gel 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 gel. Aha çık bunları ye ha. Eşek.
Oğlum yeter kar yeter yeter bana verme.
Aldım aldım dur.
Yeter.
Şunun poşeti vardı ya.
Bırak poşeti, ne yapacağım poşeti?
Gel seveceksen şu terlikleri giy ayağına gel.
Dur.
Gel şunları bizi.
Dur.
Bak bu da burada dedesi bak. Wow. <laughs> Sen ne istiyorsun kuzum?
Dur dur. Ne ya alıştı alıştı.
Ben de senin mamanı alırım ona veririm.
Dur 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 gitti kaçtı.
He, kaçtı. Niye o annesinin yanına gitmiyor ki?
<laughs> Annesi yanına gidiyor bak direkt annesi orada sıcakta orada yukarıda.
Yok başka yere gidiyor, o yerine gidiyor evet.
Tepe tek bunlar yukarıda şeyin yanında gübrenin üstünde oturuyorlar. Gübre toprağı sıcak olur bak gübreyi.
Ha.
Hayvan öyle bir yer seçmiş ki gübre sıcak.
Bak mama koydum orada yiyorlar bak. Ama onun yanına niye gitmiyor, annesinin yanına değil mi?
Üstü karnı tok o iti.
Ama yemiş olabilir evet. Oh keyif bunun vallahi.
Bugün yeter ona o.
Evet.
Nazlı nazlı yiyor doydu.
Daha gelmez. Karnı doydu doydu doydu.
Yarına kadar gelmez o.
Doydu bunun karnı, doydu bu. Karnı acıkınca geliyor. Onu oradan devirirler, içeri koyalım.
Yok yok devirmezler bırak.
Oh anne. Bak dedesi bak.
<laughs>
<laughs> Fazla yapmıyor artık.
Bak.
Ha, onları gördü bak.
Ha, onu görüyor, onları görüyor.
Onları gördü.
<laughs> Onlara kızıyor. Onlara kızıyor. Bak, siz orada yiyorsunuz değil mi diyor.
<laughs> He.
Bak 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 bak.
Biraz mama versene.
Koca.
Bir şuradan aç ağzını azıcık daha götüreyim.
Ya oğlum yeter yeter.
Azıcık bir şey, azıcık. Çok az bir şey. Dedesi dur ya. Bak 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 bak.
Bak kıskandı kıskandı vallahi kıskandı.
Bu niye geliyor buraya? Aha. <laughs> Sen ne istiyorsun?
<laughs>
Benim arkamdan geliyor, gördün mü?
Tabii.
Al sana buraya bırakayım birkaç tane. Eşek. Gel gel pis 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 gel.
Koy koy gel onlar koy.
Gel.
Koy gördü onları.
Hemen kaçtılar beni görünce.
<laughs> Beri gel beri gel oğlum.
Bu çok yaramaz bu var ya.
Hemen indi aşağı.
Ha, ben inerken mamayı götürdüğümü anladı. Değil mi? Ha? Söyle bakayım. <laughs> Doydu ama.
Bak bak kaçmadı bak.
Nereye gidiyorsun ya? Gel, gel.
Sever sever. Gel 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 kızım gel buraya gel.
Su arıyor Nebi bu herhalde.
Gel.
Ha, hadi gel.
Bak temizle gel oğlum gel buraya.
Gel, gel. Su arıyor bu.
Gel. Gel kızım gel.
Ha.
Gel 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 yanıma gel.
<laughs> Ne olacak?
Gel yanıma kuzum.
Ne olacak? İçeri mi alacaksın?
Kuzum. Kuşum.
Sev beni diyor. Sev, sevmeye, sevdirmeye geldi.
Kuşum. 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 Kuşum.
Bulmuşken ha, of of.
Kuşum. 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 Kuşum.
Oh çok tatlı dedesi ya bu.
Oh çocuğum. Oh çocuğum.
Dedesi bu çok tatlı.
Dedem dedem dedem. Mama yedin mi sen kuzum?
<laughs> Yemiş.
Kuzum. Mamanı yedin mi sen lan?
Ha.
He? Mamanı yedin mi sen? Temizleyeceğim ben seni böyle temizleyeceğim kuzum. Nasıl benden kaçmaz kaçmaz benden.
Aa, yapıyor bak bak.
Kocam kocam. Ben seni çok seviyorum lan.
Bir şey söylüyordur.
Kocam kocam.
Bir şey söylüyordur ya. Ne diyor bu? Teşekkür ediyor herhalde sana.
Türkü mü çalıyorsun sen kızım?
Teşekkür ederim dede diyor. <laughs>
Kıçık.
<laughs>
Hadi.
Bir şey söyledi sana. Bir şeyler söylüyor sana.
Oh kocam.
Bırak ya.
Kocam. Hadi kızım gel.
Bırak ya, mamasını yesin şu ya.
Gel kızım gel. Çok tosunum benim.
Gel gel. Gel gel.
Tosunum.
Gel bunları ye gel.
<laughs> Gel buraya gel.
Ha, bunları ye gel. Gel mamalarını ye ha.
Kızım. Sabah kaçacak kaçacak. Sıkıştı kaçacak kaçacak.
Aa, kaç yok. Yok, buradan aşağı inmek yok.
Kaçacak kaçacak.
Yasak. Yasak.
Kaçacak. <laughs> Ha, gel buraya gel.
<laughs>
Gel yanıma. Yanıma gel. Gel yanıma. Gel gel yanıma.
Bak sen şimdi kuru bir yer arıyor.
Evet.
Yatmak için.
Koco.
Bırak beni.
Ana.
Küfür mü ediyorsun yoksa?
Tosunum.
Bir şey söylüyorsun ama ne söylüyorsun acaba? Ha?
Temizlik yapacak.
<laughs>
Dur temizlik yapacak.
Hadi temizliğini de yap artık.
Yok sandalye oynuyor ki Berat sandalye oynuyor.
Oh.
Sandalye düz yerde değil ki hayvan. Gıcık kapacak ona.
Ha?
Bak temizlik.
Temizliğimizi de yaparız biz.
<laughs>
Oh. Fıstık gibi.
İşte olacak hep bir sevdim seni.
<laughs> Of, uykumuz da geldi.
Ana ağzına bak ağzına. Ağzına sürdüm onu seni.
<laughs>
Seni. Kocam. Tosunum. Tosun. Dur otursun hele çek öyle çek çek.
Bak. <laughs> Temizliğimizi yapalım değil mi?
<laughs> Evet. Hadi işte kızmıyor bana.
<laughs>
Kızmıyor vallahi. Vallahi kızmıyor. Seviyor.
Evet.
Tosunum. Tosunum.
Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar.
Kangim benim.
Bugünlük yeter.
Kangim. Kangim.
Bayağı bir enerjimizi aldı. <laughs> Enerji aldık yani.
<laughs>
<laughs>
Senin göğsünü yerim göğsünü göğsünü. Senin göğsünü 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 göğsünü.
Bırak artık ya diyor. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
<laughs> Kocuğum.